Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Saygıdeğer dinleyicilerimiz, şu anda Erzurum Kurşunlu Camii'nin avlusundayız. Kurşunlu Camii'den hitap ediyoruz. 2020 yılı Camiler ve Din Görevliler Haftası münasebetiyle 2 Ekim Cuma günü ikindi ezanını beklerken saat 15 sularında bu konuşmayı yapıyoruz. Konuşmayı Kurşunlu Camii'nin önünden yapmamızın bir iki esbab-ı mucibesi, yani gerekçesi var. Birincisi, Diyanet İşleri Başkanlığı bu seneki Camiler ve Din Görevlileri Haftası'nın konusunu, temasını, cemaate iletilmesi lazım gelen, uygun gördüğü konu olarak cami ve ilim konusunu seçmiş. Cami ve ilim kelimelerini, cami ve ilim gerçeğini bir araya getirmeye arzu etmişler. Biz bu konuyu size takdim ederken Erzurum'umuzdan Kurşunlu Camii'ni seçtik. Çünkü Kurşunlu Camii şu anda avlusunda oturuyoruz. Arkamızda, biraz sol tarafımızda cami, kubbesi ve minaresiyle, sağ tarafımızda caminin medreseleri, hemen benim karşımda bu medreselerde ders veren müderris efendinin odası. Yani burası şimdiki ifadesiyle bir üniversitedir. Kurşunlu Camii külliye şeklinde yapılmış bir camidir. Hemen karşımda abdest alma yerleri, şadırvanları ve şu anda bizim içinde bulunduğumuz yer avlu, Iğdırlıların ifadesiyle hayat. Onlar evlerin avlusuna, böyle geniş bir avluya hayat derler ki gerçekten ben o ifadeyi çok severim. Evde oturanların dışarıyla bağıntısını kesen geniş ihata duvarları, o duvarların içerisinde bir bahçe, bahçenin ortasında da evleri vardır. Ev dedikleri zaman binanın içerisi, hayat dedikleri zaman da Evin çevresini kuşatan bahçeyi kastederler. Şu anda biz Kurşunlu Camii'nin avlusunda, hayatında bulunuyoruz. Cami cemaati de burada teneffüs yaparlar, nefes alırlar. Camiye girerken selamlaşırlar, konuşurlar. Camiden çıkınca ayaküstü hoca efendiyle, müezzin efendiyle, müderris efendiyle sohbet ederler. Ve şu medreselerde ders okuyan ilim erbabı, tilmizler yani talebeler çıkarlar. Burada teneffüs yaparlar. Hocalarıyla yürüyerek, gezerek dersleri müzakere ederler. Burası Osmanlı eseridir. Yine bu camiyi seçmemizin sebebi, bu cami bir ilim adamı tarafından yaptırılmıştır. Erzurumlu Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin yaptırdığı bir camidir. Yani Osmanlı döneminde ilmin zirvesine ulaşmış, Şeyhülislam makamında bulunmuş ama ilini, memleketini unutmamış, memleketinin insanlarına kalıcı bir eser yapmayı uygun görmüş Feyzullah Efendi'nin, Şeyhülislam Feyzullah Efendi'nin yaptırdığı külliye şeklindeki caminin avlusunda bulunuyoruz. İlimle camiyi birleştirdik. Ne kadar güzel değil mi saygıdeğer dinleyicilerim? Paşası cami yaptırıyor, Şeyhülislam'ı cami yaptırıyor, zengini cami yaptırıyor. Cami yoksa Palandöken Dağı'nın sularını getiriyorlar. Hadi o da olmadıysa hemen yanımızda Rüstem Paşa Kervansarayı'nı yaptırıyorlar. Bunlar Allahü Teala'nın hayırda yarışınız emrine imtisal eden insanlar. Festebikul hayrat. Hayırda yarışın. Yarışmışlar. Bakın hemen şu bulunduğumuz çevrede bir iki adım yürüsek Lala Paşa'ya gidiyoruz. Lala Paşa'dan bir iki adımla Caferiye Camisi'ne geçiyoruz. Caferiye'den hemen bir iki adımla Ulu Cami, Ulu Cami'nin öbür tarafında Narmanlı Camisi, taş mağazalarını aşağı yürüsek sağda solda camiler, işte hemen aşağıda Pervizoğlu, Kasımpaşa, diğer tarafta Muratpaşa, efendim Bakırcı. Bakın eski Erzurum hemen adım başı cami. Ecdadımız bu camileri yaptırarak bu topraklar müminlerindir, Müslümanlarındır. Bu camiler de bu toprakların müminlerin, Müslümanların olduğunun tapusudur demişler.
Günde 5 vakit burayı canlı tutmuşlar. Şu anda içinde bulunduğumuz bu avlu ve avludaki külliyeyi yaptıran Feyzullah Efendi, Allah rahmet etsin, bir ilim adamı olduğu için, İslam'ı iyi bildiği için, Kur'an'ı iyi kavradığı için ve sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini çok iyi anladığı, iyi kavradığı için şu yaptırdığı camiyi sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretten sonra yaptırdığı caminin planında yapmıştır. Bunu çok önemsiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hicretten sonra Medine'de yaptırdığı caminin olmazsa olmaz üç ana unsuru, üç birimi vardır. Nedir? Bir, namaz kılınacak mekan, mescit. İşte buyurun hemen arkamızda Kurşunlu Camii. İki, suffe, yani öğrencilerin kalacağı, hem gece kalacakları, gündüz kalacakları, Peygamber Efendimin ilminden, irfanından, maneviyatından istifade edecekleri bir mekan, suffe diyoruz. İşte buyurun bakın medreseler. Caminin hemen yanında. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin suffesi de hemen caminin girişindeydi. Orada üç sınıf insan kalırdı. Sahabe-i kiram efendilerimizin anlattığına göre. Bir, evlenmemiş bekar delikanlılar. Bakın evleri Medine'de, anneleri babaları Medine'de, evleri var ama kendileri henüz bekar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin camisinin avlusunda kalıyorlar. Bunlar günde 5 vakit Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hazır cemaatidir. Efendimizin ilminden, irfanından, maneviyatından, nurundan istifade ediyorlar. İki, değişik yerlerden, beldelerden Müslüman olmuş, Medine'ye hicret etmiş, henüz evini getirmemiş ama kendisi gelmiş, Medine'de bulunuyor. Peygamberim onu henüz bir yere de yerleştirmemiş, suffede kalıyor. Üç, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i görmeye gelen misafirler. Geliyorlar, Peygamberimizi bir görecekler, tanıyacaklar, İslam hakkında bilgi alacaklar. Bakın yine ilime vurgu yapıyoruz. Cami ve ilim birbirinden ayrılmaz iki değer. Peygamberimizi tanıyacaklar, İslam'ı öğrenecekler, gönül rızalarıyla Müslüman olup gidecekler. Bu insanlar da misafir olarak caminin bitişiğindeki suffede kalıyorlar.
Üçüncü temel birim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evi. Kur'an-ı Kerim'de bir sure vardır, El-Hucurat suresi, yani Odalar suresi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin odaları da caminin doğu duvarına bitişikti. İşte bu müderris odası, Hoca Efendi'nin buradaki öğrencilere ders okutacak, bunların hep maddi, manevi efendim sıkıntıların üstlenmiş, bunları geleceğe hazırlayan müderrisin odası, makamı da buradadır. Ayrıca efendim tuvaletlerini yapmış, şadırvanını yapmış, bunları bir kubbe altına almış, suları donmaz efendim, böyle bir külliye yaptırmış Feyzullah Efendi. Bu sebepten dolayı biz bu Camiler ve Din Görevler Haftası münasebetiyle programı bu caminin avlusunda yapmayı uygun gördük. Son bir esbab-ı mucibesi var, gerekçesi var da burada bulunmamızın. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz sahabesini camide yetiştirdi. Sohbetiyle, hutbesiyle, vaazıyla, nasihatiyle camide onları bilgilendirdi. Bu manada hadis kitaplarımızda, İslam tarihi kaynaklarımızda sahabe-i kiram efendilerimizden gelen uzun uzun anlatımlar var. Ebu Zeyd el-Ensari der ki, bir gün sabah namazından sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendim bize öğleye kadar sohbet etti. Minberden indi, öğle namazını kıldık, tekrar minbere çıktı. Kürsüsü yok o zaman, minberi var. İkindi namazına kadar sohbet etti. Ezan okununca minberden indi, ikindi namazını kıldık. Hemen sohbete başladı, akşam ezanı okununcaya kadar sohbet etti. Akşam ezanı okundu, namaz kıldık, evlerimize gittik. Bu sahih hadiste Ebu Zeyd el-Ensari'den öğreniyoruz ki, demek ki bir gün veya zaman zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem efendim cemaatini özel olarak eğitimi alıyor. Sabah namazından sonra başlattığı sohbeti akşam namazına kadar devam ediyor. Biz de yan tarafta Önder'in gayretleriyle, Önder denilen sivil toplum kuruluşunun Erzurum İmam Hatip Okulu Mezunları Derneği'nin organizesiyle 2 senedir bu camide sohbet ediyoruz. Veli Hocam Allah ömrünü uzun etsin. Pazar sabahları düzeltiyorum. Cuma günü sabahları veya pazar sabahları, şu anda karıştırmış olabilirim. Sabah namazından sonra zikir yapıyor, dua ediyor. Ben de Sohbet ediyorum. Cuma gününü cumartesi gününe bağlayan akşam yatsı namazından sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sohbet geleneğini devam ettiriyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadisi şeriflerini Riyazus Salihin isimli hadis kitabını takip ederek konuyla ilgili ayetin manasını ve tefsirini yapıyoruz. Sonra hadislerin manasını, şerhini yapıyoruz. Güzel bir cemaatimiz oluyor. Şehrimizin, Erzurum'umuzun değişik yerlerinden arkadaşlar, dinleyiciler, kadın, erkek, çoluk, çocuk, talebe, hoca sağ olsunlar, değişik böyle güzel bir cemaatimiz oluyor. Cuma günü akşam, yani Cuma'yı cumartesi akşamı bağlayan akşam güzel bir sohbet oluyor. Bu sebepten dolayı da cami ve ilim konusunun konuşulduğu bu haftada biz hem Kurşunlu Camii'ni, buradaki külliyeyi, yıllardan beri Erzurum'un ilmine katkı sağlamış bir hayli alim, ülema insanın yetiştiği Kurşunlu medreselerini, Feyzullah Efendi'yi ve bu caminin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Medine'de yaptırdığı camiye benzediğini, bizim de burada vaazlarımızın, nasihatlerimizin, sohbetlerimizin devam ettiğini hatırlatmış olduk. Siz saygıdeğer dinleyicilerimize dua ederiz ve deriz ki Allahü Teala bizi ezan sesinden mahrum eylemesin. Camiden, cemaatten mahrum eylemesin. Camilerimiz ayakta dursun, minarelerimiz şehadet parmağı gibi semaya yükselsin. Allahü Teala hafızlarımızın, hocalarımızın nefesine, sesine güç, kuvvet versin. Ezan-ı Muhammedi'yi arş-ı alaya yaysınlar. Biz de bu camileri şenlendirelim. Asıl maksat budur. Yani evimiz yakın olsun, uzak olsun. Ne edip edip ezan sesini duymadan önce şöyle bir abdest alalım, hazırlanalım. Ezan bir davettir. Allahü Teala davet ediyor. Hayye alas-sala, haydin namaza. Allah'ım bu daveti çıkarılınca siz yerinizde nasıl oturabilirsiniz? Allah hayye alas-salah nidasını müezzinlerin ağzıyla tekrar ettiriyor. Hayye alel felah, haydin felaha, kurtuluşa, dünyada ahirette kurtuluş, saadet istiyorsanız gelin benim evime gelin. Buralar Allah'ın evidir. Aziz dinleyicilerim, Allahü Teala kendi evine davet ediyor. Cenab-ı Allah kendi evine davet ettiği kullarını eli boş geri çevirir mi?
Allah'ın evine gelen insanlar ikramlarını almadan giderler mi? O ikramlar yığılıyor, yığılıyor ve hepsi bir cennet olarak yarın öbür dünyada siz güzel insanlara takdim ediliyor. Bu dünyada camilerde buluşuyoruz günde 5 vakit. Öbür dünyada cennette buluşacağız Allah nasip ederse. Cennette buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ederim. Saygıdeğer dinleyicilerim.